Herkese selamlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. Bugün yine bir gece pazarı videosuyla açılımıyla sizlerleyiz. Neden? Bizim kanalımızın konsepti gece pazarı. Olmazsa olmazımız. Bu sefer ana hesabımdan başlayayım dedim. Bakalım gece pazarımız ana hesabımızda en çok istediğimiz skinlerimiz çıkacak yoksa yine leş mi atacak? 3, 2, 1, let's go, bastım. Hacı bir tane şeyimiz var. Bu beni çok üzdü. Bir tane de bıçağımız var. Şu mavilerle bir açılarak bir başlayalım piyasamıza. Düş kıranlar falan filan. Geçtim. Bunları açıyorum. Umarım keşke iyi bir şey çıksa. Hadi asil klasik. Bak. Şu an gelsin bütün mutluluğumu oynatırım. Hadi. Hadi acılarım ne olur. Bıçak da zaten alamayacağım için geçtim. Bu ne ama? Tövbe. Neyse. Benim hesap yine leşin leşi arkadaşlar. Yine gece pazarımız. Bana göre leş gerek yok. Neyse. Belki şu düşündü ama bu bile olmayabilir. Çünkü bu bile çok pahalı. Neyse lafı çok uzatmadan ikinci hesabımıza geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci hesabımızda karşınızdayım. Şöyle hemen buraya da girdim. Buradan bir tane Vandal istiyorum. Normal Vandal olursa güzel olur. Çok ucuza gelirse. Babam keşke şöyle bir ana hesabı versene. Niye yan hesapları veriyorsun canımın içi? Bal böceği. Olur. Hadi bakalım. Buradan ne geliyor? Şöyle güzel bir şey. Zor. Bence zor. Operatör çok güzel. Ana hesabı verse direkt almıştım ama maalesef alamayacağım. Bıçaklara umarım iyi bir şey gelirse belki. Hocam domuz. Pardon, demir diken topuz. Ay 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 ay. Sen ne diyorsun ya? Yani açık ara neredeyse en iyi gece pazarı şu zamana kadar gördüğüm en iyisi buydu diyebilirim. Yani şu ikisini al git yani. Al git, benimle uğraşmıyor ama VP'ler pahalı olduğu için ikinci hesabımı alamıyorum. Ve üçüncü hesabıma geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü hesabımızda karşınızdayız. Şöyle şu kartlarımızı alalım hem de. Şöyle direkt geçelim. Girelim gece pazarımıza. Ya şu ekranı keşke bizim bir ana hesapta görsek ya. Bunları direkt hızlıca seriden açıyorum. Aslında güzel şeyler geldi. Hayır. Yani şöyle bir şey bize de bir nasip etsen keşke de.
Hacı bunlar kötü de ama şu güzelmiş. O normalde alınması gereken şey budur. Kulüp kulüp vandalımız. Biz şimdi Ersin'in hesabına, yani kanalda video izlerseniz ilk zamanlarda bana yardımcı olan arkadaşım olan Ersin hesabına geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü hesabımıza karşınızdayız. Normalde Ersin'in hesabına girmem lazım. Ama lakin Ersin'in hesabına giremediğim için başka bir arkadaşımın hesabına girdim. Oldu. Bunda gece pazarı açtım. 4 tane pembe. Çok güzel. Valorant'ta çok büyük bug var arkadaşlar. Hata sayıyor. Hesaba giriyorum. Burada gözükmüyor. Çok sıkıntılar içerisinde şu an. Zor şartlarda video çekiyorum. Bu hesabı zaten kostüm alınmayacak. Kesin ne alındı gelirse gelsin. Sadece öylesine duruyor. Neyse arkadaşlar, geçebilirsem bir sonraki hesaba geçip. Evet arkadaşlar, geldik. Şükür Ersin hesabına girebildik. Said arkadaşın, Ersin arkadaşın hesabına bakıyoruz. Hesapta neler gelmiş olacak. İyi, güzel. İki pembe en azından. Şunları direkt açıyorum. Yani bizim için önemli olan pembeler. Bir de bir Phantom akar yani. Bir Phantom akarız. Cırt. Bu sevmeyiz. Bir Phantom akarız. Hadi oğlum. Cırt. Yemez. Belki güzel bir bıçak gelirse akar. Hiç güzel değil bu arada. Bu da güzel değil. Bana göre tabii. Size göre. Neyse arkadaşlar, şu an geldik 6. hesabıma girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, gelen hataya bakar mısınız? Hesap normalde kaç level olması gerekirken 6. rankı mesela örnek veriyorum. Şu an düştük mesela. Ama hesap bir level altın diyor. Bu böyle bir hata ile karşınızdayız. Bu yüzden gece pazarını şu an çok zor şartlarda çekiyorum. Videoyu da like atarsanız sevinirim. Bunu da bu ekranda göstereceğim. İllallah etti, kaç kaç hesaba giriyorum böyle hata çıkıyor. Valorant bitirdi beni, yıldık artık, yıldık. Yıldık. Neyse ben yine arkadaşlar denemeye devam edeceğim. Hesaplarıma olabildiğine kadar girmeye devam edeceğim. Siz o sırada hızlıca bir sonraki hesaba girdiğimi göreceksiniz. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, zor zor şartlar altında sonunda diyebileceğimiz 6. hesabımıza giriş yapmış bulunmaktayız. Ersin'in yan hesabı. Şu kodumun klasiği bana gelmiyor. Allah belanı versin seni Valorant. Bak Allah tüm belanı versin seni. Gece gece bana bela okuttu ya. Şunu arkadaşlar 120 günden beri bekliyorum ana hesabı. Markete gelsin de alayım diye. Allah bin belanı versin seni.
Rabbim belanı vermesin. Neyse biz ana konumuza geri dönelim. Gece pazarımızı açalım. 6. hesabımız içinde. Yani yine bunlardan yine çöp çıkıyor. Biz güzel olanımıza bakalım. Bu fena değil ama dediğim gibi çok aşırı güzel bir şey değil ama fena değil. Yani orta. Bıçağımızdan ne geliyor? Fatih Kılıç 2300'e. Bu da Allah aşkına animasyonsuz bıçak gibi arkadaşlar. Şimdi bir şey etmeyin. 6. hesabımız bitti. Sonunda 7. hesabımıza deneyeceğim bakalım. 7. hesabımıza girebilecek miyiz? Ah Valorant yaktın bize. Neyse yine 7. hesabımıza girip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar 7. hesabımıza karşınızdayım. Sonunda tekte girdi. İlginç bir şekilde mağaza yüklenmesi haberinde. Evet. Az önce size gösterdiğim sorunu şimdiden görmüşler. Adamlar da kendileri mağazaların sıkıntıda olduğunu kendileri de çözdüklerini haber ediyorlar. Neyse biz gece pazarımıza bakmaya başlayalım. Devam ediyorum. Anam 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 sen nesin ya? Sana kurban olunurum. Kurban olunur. Bu ne? Bu ne kardeşim senin? Hepsi birbirinden güzel. Of. Bu da çok güzel. Abi sesini açalım. Şöyle bir bokunu çıkarttık. Şöyle yine geçelim. Hocam siz nesiniz ya? Hocam keşke yani bir de gelmiyor sadece. Hep farklı hesaplarımda çıkıyor sadece. Of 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 of. Ne bu ne? Ne bu ne? Asil cennetine mi düştü arkadaş? Arkadaş asil cennetine direkt asil set verdi bize ya. Buradan da asil bıçak çıkarsın zaten. Al sana asil set. Bakalım ne geliyor buradan da. 3 lira geç. Arkadaşlar bakın. Hayatımda en sevdiğim skin seti asildir. Bir tanesi asildir. Ve asil geliyor. Ve bu hesap aktif oynanan hesaplardan bir tanesi normalde. Bilmiyorum, belki sahibi olur. Hesap mouse da fena değilmiş ya. Neyse. Biz bir sonraki hesabımıza geçebilirsek inşallah geliyoruz. 8. hesabımıza görüşmek üzere. Evet arkadaşlar 8. hesabımıza gelmiş bulunmaktayız. Bakalım hesabımızdan ne çıkacak. Mağazası böyleydi. Mağazası bunun da fena değil ama bir önceki kadar legendary değil. Çok güzel. Yine Asil Spectre ne bu hesaplardaki asil aşkı arkadaş ya. Ve bize gelmedi şu Asil Spectre ya. Oh maşallah, oh maşallah. Maşallah hepsi birbirine aynı.
Güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Biz bir sonraki hesabımıza, 9. hesabımıza geçip geliyoruz. Geliyorum. Evet arkadaşlar. 9. hesapla karşınızdayım. Sesini kısalım, gece pazarında gidiyoruz. Bu hesabımızda diğerleri kadar güzel olmasa da yine fena değil kıvamında, aşırı güzel değil. Bakalım bu pembemizden ne geliyor? Rezalet bir Bucky geliyor. Onun yanına rezalet bir Ghost daha geliyor. Bence bu arada yanlış anlamayın. Rezalet bir tane daha Vandal'ı geliyor ve bu hesabında 9. hesabında boş çıkarak 10. hesabımız ve artık bence videonun son hesabına geçelim. Son hesapta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ve son hesabımız ve 10. hesabımıza geçiyoruz. Nasipse artık 40 dakikadan beri 10 hesaba girebildim anca. Bakalım bu hesabımıza ne gelecek? Bu hesabımız da hep kallavi geliyor he. Bu hesapta oynanan bir hesaplardan bir tanesi arkadaşımın hesabı. Yani fena değil. Ama o kadar da güzel değil. Güzel ama o kadar da orta yani. Bıçaktan, birinci bıçaktan ne gelmiyor? Geçen de yelpaze gelmişti. Bu sefer beyzbol sopası geliyor. Bu sefer de nasıl bir bıçak 1500'e. Bu sefer o kadar olmasa da yine güzel gelmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, bu son hesabımızdı. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.